Afet. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
E hayırdır?
Hayırdır? Düğünümüz var yakında. Duymuşsunuzdur herhal.
<laughs> Duyduk tabii, duymaz olur muyuz? Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol ama... E, biliyorsunuz benim anam babam kimsem yok. Birilerinin bana sahip çıkması lazım tabii.
O nasıl söz kızım? Tabii sahip çıkarız. Değil mi Ayşe?
Çıkarız çıkarız, çıkmaz olur muyuz hiç? Sen ne lazımsa söyle bana, biz seninle beraber hallederiz. Ha Afet?
Çeyiz sandığımın toparlanması lazım. E, doktor da şehirli haliyle bizim gelenek göreneklerimizi bilmez tabii. E, e, gelin bohçamı hazırlamak için birinin bana yardım etmesi lazım. Para mühim değil. Sen yardım edersin değil mi Ayşecik?
Ederim. Ederim tabii.
Kızım sürahi niye koymadın sofraya? Bir su getir. Ne? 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 Manyak mısın lan?
Az bile yaptı. Ellerine sağlık.
Az bir deymiş. Ne oluyor, ne bu sinir?
Bana bak Bahri. Bu afet işini sen mi çevirdin?
Ne alakası var? Ne ben yapacağım ya?
Doktorun afetle ne işi olur Bahri? Bütün köy doktorun Ayşe'ye aşık olduğunu biliyor. Hem bu doktor o kadar ahlaksız mı, terbiyesiz mi? Bu işin içinde bir iş var. Eğer var ya, eğer sen bu işin içinde varsan kendine gece yatacak başka koyun bul. Kalk kız.
Allah. Hemen hemen şuna tavralarına bir bak. Allah Allah. İlla her itliğin altında bir Bahri arayacaksınız değil mi? Ya siz de değiller hani. Sen de kalkıp anlatsana beyin karşısına çıkıp bu oğlanla bu kız birbirlerini seviyorlar diye. Veya sezdirmeyeceğiz diye bir takla attık. Ondan sonra da çocukların günahını aldık işte.
Bu ne?
Kaçış biletin.
Halayla mı kaçıracaksınız beni? Neyim ben Orhan? Emel Sayın mı?
Köyden çıkış için aklına daha iyi bir fikir geliyorsa söyle.
Arkadaşlar, bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım.
Biz de seni unutmayacağız kardeşim.
Orhan, Ayşe'ye anlatın. O zavallı kıza hiçbir şey yapmadığımı bilsin.
Her şey ortaya çıkacak. Gelip kendini anlatacaksın.
İnşallah kardeşim. İnşallah. Ama siz yine de anlatın. Bilsin. Hakkımda kötü düşünmesin. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Hüseyin. Hakkını helal et. Helal olsun. Sizi çok özleyeceğim.